Bölünmüş, parçalanmış ve taşımalı adalete son. Bilindiği üzere yaşadığımız 6 Şubat depreminden sonra adliyemizin yıkılması, avukatların, yargı mensuplarının, adliye personellerinin ve en önemlisi vatandaşların hali hiç düşünülmeden adliye binalarına ilişkin alınan özensiz kararlar ile adalete erişim hakkımız fiili olarak kısıtlanmaktadır. Adil yargılanma hakkına ve adalet arayışına ket vuran bu kararlarla birlikte yargısal işlemler ilimizde 6 farklı ek binada hizmet vermektedir. Aile ve Asliye Ceza Mahkemelerinin duruşma salonlarının bulunduğu binanın kullanılamaz olduğu tespit edilmesiyle 7. ek hizmet binası arayışına girilmiştir. Artçı depremlerden sonra kullanılmaz hale gelen bu binanın şimdiye kadar yargısal faaliyetlere ev sahipliği yapması, adliyeler konusunda alınan kararların ne kadar özensiz olduğunun en bariz göstergesidir. Kullanılmaz hale gelen ek binada duruşmalar hakim odalarında, kalemlerde ve hatta koridorlara taşmaktadır. Bu durum kesinlikle kabul edilemez. Kimsenin burnunu kanamadığı tesellisiyle kapatılan bu binanın yetkililere ders olmasını umuyor, bölünmüş, parçalanmış ve taşınmalı adalete derhal son verilmesi çağrımızı iş bu vesileyle yineliyoruz. Son dönemlerde bölünüp çoğalan adliyeler savunma mesleği açısından durumu çekilmez hale getirmiş ve avukatlığı amaca uygun yapabilmeyi imkansız hale getirmiştir. Her fırsatta söze döktüğümüz adliyelerin tek binada toplanması yönündeki taleplerimiz maalesef karar verici ve uygulayıcılar tarafından görülmemekte. 21. yüzyıl Türkiye'sinde çoklu binalarda yargısal faaliyetlerin sürdürülüyor olması nedeniyle avukatların ve vatandaşların bina bina, adliye adliye dolaşma çilesine sona ermemektedir. Bu sistemde işlerin yürütülmesinde güçlüklerle karşılaşılmaması mümkün değildir. Tüm ilgililer için en iyi çözüm ek binalar değil, tek bina seçeneğidir. Ülkemizin bütün illeri arasında adliyesi olmayan tek şehir Malatya'dır. Biz Malatya Barosu avukatları olarak elverişsiz koşullarda hizmet veren adliye birimlerinin de bir araya getirilmek suretiyle herkes için en uygun çözümünün oluşturulmasını ve bu çileye son verilerek yargı hizmetlerinin tek binada toplanması için gerekli işlemlerin ivedilikle yapılmasını umuyor. Bıkmadan, usanmadan, vazgeçmeden bu süreci için mücadele edeceğimizi bildirmek istiyoruz. 29 Eylül tarihinde yapılan ancak sonuçları açıklanmayan yeni adliye ihalesinin bir an önce sonuçlandırılmasını, Malatya Adliye Binası'nın ne zaman inşaatına başlanacağının ve ne zaman bitirileceğinin projesinin kamuoyuyla paylaşılmak suretiyle şeffaf bir şekilde açıklanmasını istiyoruz.